Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz basit harmonik hareket. Öncelikle biliyorsunuz ki düzgün dairesel hareketi anlatmıştık ya da diğer adıyla çembersel hareketi. O konunun devamı olarak da basit harmonik hareketi işliyoruz. Şöyle bir başlayalım. Daha sonra açısal momentumdan bahsetmiş olacağız. Şimdi basit harmonik hareketi aslında biz düzgün dairesel hareketi bildiğimizi düşünerek, yani ondan yola çıkarak anlatacağız. Şimdi bakın. Şurada hareketi atıyorum A noktasından ya da işte orasına O demişiz. İşte şuraya A demişiz, şuraya B demişiz. Atıyorum A noktasından harekete başlayan bir cisim döndü, dolaştı, tekrar buraya geri geldiğinde biz ne yapıyorduk? Bir düzgün dairesel harekette bunun için bir tur atma diyorduk. Şimdi burada da bunun sanki üzerine ışık düşürülmüş de altta da iz düşümünü yani gölgesini inceliyormuşuz gibi düşünelim. Mesela A noktasındaki cisim başlangıçta buradayken gölgesini düşünelim. Gölgesi buradayken mesela şu tarafa doğru gittiğini varsayıyorum. Bir sonrakinde cisim buraya geldiğinde gölgesi de burada olacak. Cisim B noktasına geldiğinde gölgesi buraya gelecek. Cisim tekrar şuradaki O noktasına geldiğinde tekrar böyle, tekrar böyle. Yani buna da salınım hareket ediyoruz. Yani olay ne? Burada başladı. Buraya gitti, tekrar geri geldi. Düzgün daireselde neydi? İşte normal bir çember ya da daire oluşturuyordu. Şimdi bakın, herhangi bir andaki şuradaki O noktasındaki uzaklığımıza x dedik. Bununla ilgili bir konuşalım. Şurada şimdi biraz sonra aşağıda bahsedeceğiz zaten. X nedir, uzanım nedir, işte genlik nedir bahsedeceğiz ama şuraların her bir saniyede şuradaki işte çembersel hareket yaptığımız için her bir kısmın yarıçap vektörü olduğunu unutmayalım. Şimdi başlıyorum önce konuya. Daha sonra şu kısma tekrar geri döneriz. R genlik. Genliği burada ilk defa duyuyoruz aslında. Düzgün dairesel harekette duymamıştık. Cismin denge konumundan maksimum olan uzaklık. Yani denge konumumuz bu cismin tam ortada durduğu kısımdır. Maksimum gidebileceğimiz bu taraf ya da bu taraf fark etmez. Ya burası ya da burası. Maksimum gidebileceğimiz uzaklığa genlik diyoruz ve R ile gösteriliyor arkadaşlar. Uzanım içinde herhangi bir andaki denge konumuna olan uzaklığınızı. Mesela işte atıyorum O noktasından B noktasına 3 saniyede geliyorsa 2 saniyede işte ne kadar uzaktadır gibi bir şeyler istediklerinde bu bahsettiğimiz kısım işte uzanım, o da X harfiyle gösteriliyor. Periyot, biz biliyorduk periyodu neydi? Bir tam Tur atabilmek için geçen süreyi biz periyot diyorduk. Burada da bir tam salınım yapmak için geçen süre diyoruz. Yani A noktasından gittim B'ye, tekrar geri döndüm. Bir tam salınım yapmış oluyorum. Buna da mecburen periyot diyoruz. Periyotta bildiğimiz gibi T ile gösteriliyor. Birim de zaten saniye. Frekans yine aynı şekilde bunu da biliyoruz. Frekans ne? Bir saniyedeki salınım sayısı arkadaşlar. F ile gösteriliyor. Birimi de saniye üzeri eksi 1. Daha önceki bildiğimiz şey burada da geçerli. Periyot çarpı frekans eşittir 1. Frekansı çekmek isterseniz 1 bölü T, periyodu çekmek isterseniz 1 bölü F diyebilirsiniz. Şimdi geliyorum açısal hız kısmına. Bir periyotluk zamanda işte taranan açıdan bahsediyoruz. Şimdi biz bunu daha önce yine söylediğim gibi düzgün dairesel harekette nasıl yapmıştık? X eşittir V çarpı T. Niye bunu kullanıyordum? Çünkü hızım sabitti düzgün dairesel harekette. Basit harmonik harekette hızım sabit değil aslında ama yine kullandığımız formüller şurada. Yani şuraya bakacak olursak B noktasındaki işte yukarıdaki O noktası, A noktası gibi kısımlarda yine aynı şekilde şuradaki x eşittir v çarpı t'yi kullanabiliriz. Yani dolayısıyla hızımız sabit diyebiliriz. Şimdi x neydi? Aldığımız yoldu. Yine aynı şekilde tüm bildiğimiz formüller burada da geçerli. Açısal hızdan bahsettiğim için taradığım açıyla alakalı, çizgisel hızdan bahsettiğim için de çevreyle alakalı kısmı yazıyorum. Burada 2pi radyan cinsinde taradığım için açıyı 2pi yazıyorum. Eşittir omega çarpı t. Omega bizim açısal hızımızın büyüklüğü. Çizgisel hızda da yine çevremiz işte dairenin ya da çemberin çevresi 2pi r. Buradan da V'yi çekiyoruz. Aslında şunu da şöyle yazalım. V eşittir 2pi r bölü t ya da işte 1 bölü f yazabilirsiniz t gördüğünüz yere. Bizim için önemli olan kısım bu. Biz bunu daha önce biliyorduk ama önemli olan kısım şu. Şunu inceleyeceğiz. Çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı buradaki genliğimiz. Bu R yerine daha sonra farklı şeyler yapacağız. Biraz bekleyelim. Şimdi uzanım denklemine başlıyorum. Uzanım denklemini yazacağız ama nasıl yazacağız? O yüzden şu en baştaki kısma tekrar geri dönelim. Dedik ya her bir kısım şöyle yarıçap, yarıçap, yarıçaptı. Şimdi bakın mesela B noktasındaki adam şuraya geldi. Şunun yine gölgesini yani iz düşümünü şöyle aşağıya çektiğimizde denge konumu neydi? Tam ortada olan kısımda. Denge konumuna olan uzaklığınız x kadar. Yani bu neydi bizim için? Uzanımda.
Şimdi x eşittir diyorum. Yani x'i aslında yazacağım. Yani şurası şuraya eşit değil mi gençler? Burası R. Şuradaki açının da alfa olduğunu varsayarsak şurası alfanın komşusu olduğu için R çarpı kos alfa yazabilir miyim? Tekrar şuraya taşıdığımı düşünürsek bakın şurası yarıçap vektörümüz. Şuraya alfa dersek mecburen şurası komşusu olduğu için şurada da tabii bir diklik var. R çarpı kos alfa diyoruz. O da zaten şuradaki x'e eşit. Ne dedik? X eşittir R çarpı kosinüs alfa. Alfa da yine aynı şekilde birim zamanda taranan açı ya, hani o zaman ne yapacağız? Açısal hız çarpı zaman demiş olacağız. Alfa gördüğüm yere de VT yazdım. O zaman basit harmonik harekette benim uzanım denklemi şu şekilde olmuş oluyor. X eşittir R çarpı kosinüs VT dedik. Şimdi bu birinci kısımda. Geldim ikinci kısmına. Biraz periyottan bahsedelim bakalım. Şimdi periyot dediğimizde bir işte tam salınım yapabilmek için geçen süreye bir tam periyot diyorduk. Mesela A noktası, B noktası ve ortadaki denge konumunu ele alırsak. Bir adam A'dan başladı, B'ye kadar gitti. Yolun tam yarısı olduğu için mecburen periyodun yarı süresinde, yani bir periyot 10 saniye ise 5 saniyede yolun yarısını geçmiş olmanız lazım. Dörtte biri içinde yine B'den O noktasına geldiğimizde de dörtte birlik zaman geçmesi gerekiyor. Yani bu bildiğimiz gibi yolları işte eşit olarak, eşit olduğunu zaten vermek zorunda, bilmek zorundayız. Buradan başladık, buraya t bölü 2 süre geçti. Buradan buraya t bölü 4, buradan buraya t bölü 4. Bu bildiğimiz kısım. Şimdi geliyorum. Eğer size A noktasıyla D noktasını verip yani arada toplam 1, 2, 3, 4 kısma bölerlerse. Şimdi o zaman durum farklı. Yine aynı şekilde A'dan D'ye gidene kadar tekrar geri geldim. Bir tam periyot geçti. A'dan başladım, D'ye gittim. D'den A'ya geldim. Bir tam periyot geçti. Dolayısıyla A'dan D'ye gidebilmek için de T bölü 2 kadar süremiz geçti. Yine aynı şekilde A'dan O'ya ya da O'dan D'ye gidebilmek için de T bölü 4 kadar süre geçti. Şimdi D'den C'ye gelebilmek için ve C'den O'ya gelebilmek için geçen sürelerle ilgili konuşalım. Şimdi toplamları yine şu ikisinin toplamı T bölü 4 yapmalı. Ama bakın biraz sonra o hızlardan bilmem nelerden bahsetmiş olacağız ama şimdi denge noktasına geldiğinizde hızınız artacak arkadaşlar. Ortaya doğru geldiğinizde işte ivmeniz şu Kısımlarda, ivme demeyelim de hızımız diyelim. Hızımız şu kısımlarda maksimuma gelecek. Maksimum olduğu için şuradaki hızımız daha yüksek. Dolayısıyla burayı şuradaki, çünkü yollar da eşit. Şu kısımda hızım daha yüksek olduğu için daha hızlı zamanda almalıyım. Yani periyodun atıyorum 12 olduğunu düşünürsek burası 1 saniye, şurası da mecburen 2 saniyede alınmış gibi düşünebiliriz. Şurası T bölü 6, T bölü 12. Aynı şekilde denge konumundan bir birim kaydık. T bölü 12, T bölü 6 kadar süre geçmesi gerekiyor. Şimdi geldim buraya. Bir tane hemencecik basit bir soru çözelim sizinle. KN noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cismin K'dan L'ye gelmesi için geçen süre 2 saniyedir diyor. Bakın K'dan ve ne demiş bize? İlk kez gelmesi. K'dan L'ye gelmesi için geçen süre 2 kez. Biz biliyoruz ki K'dan N'ye T bölü 2 sürede geçecek. K'dan O'ya T bölü 4 sürede geçecek. K'dan L'ye şu kısımda şurada yazmıştık zaten. T bölü 6, şurası da T bölü 12 ise. Demek ki T bölü 6 neymiş? 2'ye eşitmiş. Yani T bölü 6 eşittir 2 ise T eşittir 12 saniye. Bu ne demek? Bir tam salınım yapabilmesi için geçen süremiz 12 saniyedir demek. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Basit harmonik hareketin devamındayız yine. İlk önce daha öncesinde şurada yaptığımız uzanım denklemini yazmıştık. İşte periyotlardan, frekanslardan, hızlardan falan bahsetmiştik neyin ne olduğundan. Periyotla ilgili de bir soru çözmüştük. Şimdi hız denklemine geldi sıra. Daha önce yazdığımızı hatırlıyor musunuz ya da bir önceki videoyu izlediniz mi bilmiyorum ama x eşittir r çarpı kosinüs omega t bizim için uzanım denklemimizdi. Şimdi bu yine burada dursun, bunu kullanacağım. Şimdi hız denklemine birazcık yazalım. Konum zaman denklemini zamana göre türevi hız zaman denklemini verir diyoruz arkadaşlar. Yani aslında konum zamanın bir kere türevi hız denklemimizi vermiş olacak. Şimdi bakın. Şöyle yine dairesel hareketin olduğunu ve aşağıda şöyle bir iz düşümü yaptığımızı, şuraya ışık tuttuk, gölgesini izliyoruz. Öyle düşünelim. Şimdi cisim şuradayken mesela böyle başladı, şöyle hareket ediyor. Ben şu anını izledim. Hızımız bu tarafa doğru V gibi. O zaman bunun dik bileşeni şu tarafa doğru V'ye, bu tarafa doğru Vx. Doğru mudur? Bunlar bildiğimiz şeyler. Şimdi şuradaki açımız alfa ise yine şu Z kuralından buradaki açımız da alfa oluyor. Şurası 90. İşte burası alfanın karşısı olmuş olacak. Şurası da komşusu olmuş olacak. Yani bildiğiniz şeyler aslında. Y'yi şuradaki alfa cinsinden yazarsak V çarpı komşu olduğu için kosinüs alfa, X'i de şuradaki alfa cinsinden yazarsak karşısı olduğu için mecburen V çarpı sinüs alfa olarak yazacağım. Şimdi Bunların yerine değerlerini yazacağız. Bu yataydaki bir de aynı şekilde düşeydekini de yazdık. Ben genelde X için yazıyorum. Burada sizin için ikisini de kullanmış olacağım ama fark etmez. Bir tanesini yazın. X'teki ise zaten Y'dekini, X'tekini veriyorsa size zaten Y'dekini biliyorsanız mesela o birbirlerinin tersi. Şimdi şu denklemi biliyoruz ya, V eşittir omega çarpı R'yi biliyoruz. Burada aslında birazcık onu kullanmış olacağız. Şimdi X için yazdım ya, ne dedim? X denklemi için şuradaki V çarpı sinüs alfa dedim. Şimdi V gördüğüm yere omega çarpı R'yi yazarsam buradan ne geldi? Sinüs alfa. Şu an türev yapmadan anlatılmış hali, yani birbiri cinsine yerine koyup gidiyorum. Aslında iki şekilde anlatmış olacağım. Bir türev alarak yapabilirsiniz, bir de bu şekilde yapabilirsiniz. Hangisi hoşunuza gidiyorsa onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Alfa yerine de daha önce de yazmıştık zaten. Omega t şeklinde yazdık. Şimdi alfa gördüğüm yere yine omega t'yi yazdım. Bir de şimdi x'in yönü eksi olduğu için bu tarafa doğru görüyorsunuz. Eksi olduğu için mecburen şuraya eksi x de olduğu için şuraya eksiyi yazmak zorundayım. Yani son düzenlenmiş hali şu şekilde, x için bunu kullanabilirim. Eğer ben türevden yapacağım dersem bu işi nasıl yapacağım? Yine aynı şekilde x'i yazmak için x ekseninin biz kosinüs olarak aldık ya, mesela y eksenindeki bileşeni alıp buradan da vy'yi bulabilirsiniz. Yani aynı şekilde konum denklemi için de geçerli. X için bulacaksanız Vx'i, Y için bulacaksınız onu kullanacaksınız, Vy'yi bulursunuz. Şimdi ben dediğim gibi X'ten gidiyorum. Uzanım denklemimiz neydi? X eşittir R çarpı kosinüs omega T'ydi. Bunu aldım. Şimdi bunu zamana göre türevini alıyorum. Matematikçiler, hadi bakalım gösterin artık. Nasıl türev alıyorsanız, ne kadar iyi türeviniz onu görmüş olalım. Şimdi çarpımın türevinden kosinüs ne yapıyor? Sinüse dönüşmüş oluyor ama bize bir eksilik katıyor. Zamana göre türev aldığım için buradan omega geliyor. Yine R aynı şekilde şu denklemimizi elde etmiş olduk. Yani ilk başta aslında şurada yazdığımız, hani yerine koyarak yazdığımız denklem neydi? Vx eşittir eksi omega çarpı R çarpı sinüs vt ya da bir kere türev alarak aynı şekilde buna ulaşmış oluyoruz. Ya da y üzerinden gideceğim, ben y'deki yazı bulacağım diyorsanız o kısımda şu şekilde.
Şimdi bir de bu basit harmonik harekette hızın zamandan bağımsız bir denklemi var. Onu da hadi tekrar hep beraber yazalım. Arkadaşlar biz biliyoruz ki çizgisel hızımız eşittir açısal hızımız çarpı R. Şimdi bunların bir karesini alalım. Niye kare alıyorum? Şöyle düşünelim. Şimdi başta dedik ki size, mesela şurada daha sonra da kullanacağım. Daha ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Şimdi O'dan B'ye geldiğinizde evet bir genlik kadar yol aldınız. R kadar yol aldınız. Fakat herhangi bir uzanımda, yani gelmediğimizde, daha genlik kadar ilerlemediğimizde herhangi bir anımızda, yani şuradaki kısım x kadarken, dolayısıyla mecburen biz şuradaki formülde R yazamıyorum. Çünkü R kadar gitmedim. Onu yazabilmek için de şunu kullanacağım işte. V eşittir omega çarpı R dedik. Karelerini aldım ve kare eşittir omega kare çarpı R kare dedik. Şimdi geçiyoruz aşağıya. Herhangi bir anda uzanım için yazarsak ne diyeceğiz? R eksi x yazardık normalde. Karelerini aldığım için R kare eksi x kare yazıyorum. Şimdi hepsinin kökünü aldığımda ne geldi buradan? V eşittir omega çarpı R kare eksi x kare. Yani ben aslında bunların nereden geldiğini göstermiş oluyorum size. Hani unutursanız en azından kendiniz çıkartırsınız diye. Ama gerekli olan formülümüz şu. Zamandan bağımsız formülümüz de bu şekilde olacak arkadaşlar. Hızın maksimum değeri demek uzanımın sıfır olması demek. Bu ne demek? Yani denge konumunda olmanız. Uzanım neydi? Denge konumundan maksimum gittiğiniz uzaklıktı. Ama eğer uzanımınız sıfırsa mecburen demek ki denge konumundasınızdır. Dolayısıyla maksimum hız denklemimizde omega çarpı R olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi ivme ve merkezci kuvvet hakkında da birazcık konuşmuş olalım. Daha önce dedik ki konumun bir kere türevi bize hızı verecek. Hızın da bir kere türevi bu sefer ivmeyi vermiş olacak. Dediğim gibi ister türevden gidersiniz ya da ister, çok üzülerek söylüyorum ki hani aklı ezberiniz kuvvetliyse ezberlersiniz, fark etmez. Burada yine aynı şekilde alfa yerine omega t'yi yazdığımızda yine şurada aynı şekilde bunları incelediğimizde ivmemiz eksi v kare çarpı omega kare çarpı r çarpı kosinüs vt gelmiş oluyor. Yine y üzerindeki ivmemiz de şu. Bu bizi çok ilgilendirmiyor. Ben genelde şuradaki x ekseniyle ilgilenmiş oluyorum. Ne dedik? X'in bir kere türevini aldığımızda oluşan ivme denklemimiz şu şekilde olmuş oluyor. Şimdi bakın.
Şurada yazdık ya. Neydi? Eksi omega çarpı r çarpı sinüs vt hız denklemimizde. Bunun bir kere türevini aldım. Ne olacak? Sinüs kosinüs olacak ama eksilik gitmiyor. Sinüs kosinüse dönerken. Omega t aynı şekilde. T'ye göre türev aldığım için bir tane daha omega geldi. Eksi omega kare çarpı r çarpı kosinüs vt. Biz r çarpı kosinüs vt'yi ilk başta uzanım denkleminde r çarpı kosinüs omega t diye yazmıştık ya. Buradan ne geldi? Omega kare çarpı x geldi. Aslında ivme denklemimiz bu çıkmış oldu. Şimdi merkezcil kuvvete bakıyorum. Bakın buradaki merkezcil geri çağırıcı kuvvet. Biz daha önce işte düzgün dairesel harekette merkezden uzaklaştıran merkez kaçı işlemiştik. Burada da merkeze çağıran kuvvet, yani merkezcil kuvveti işlemiş oluyoruz. Bildiğimiz her şey burada da geçerli. F net eşittir MA'yı kullanıyorum. F net bizim için F merkezcil, M bildiğimiz kütlemiz. A yerine de şuradaki değerimizi kullanmış olacağız arkadaşlar. Çok da farklı bir şey yok. Buradan ne geldi merkezcil kuvvetimiz? Eksi M v kare çarpı X gelmiş oldu. Şimdi geliyorum şurada bir tane soru çözmüş olalım arkadaşlar. Basit harmonik hareket yapan bir cismin uzanım denklemi bu kadardır diyor. Ne demiş bize? Şimdi V max'ı soruyor. Bir de frekansımızı soruyor. P'nin de 3 olduğunu almış. Hemen yapalım. Şimdi neydi denklemimiz? X eşittir R çarpı kosinüs omega t'ydi. Şimdi bunu yerine yazalım. R ne? 5. Omega'mız ne? Pi. T de T. Bitti zaten. Neyi istiyor bizden? V max'ı istiyor. V max için ne yazmamız lazım? 2 pi R F yazmamız lazım. F'i bulabilmemiz için de şurada omega'yı kullanalım. Omega bakın ne kadarmış? 3 kadarmış. O zaman omega eşittir 2 pi f. Buraya 3 yazdım. Eşittir dedim. 2 çarpı 3 çarpı f dedim. Şunlar birbirini götürdü. F dediğimiz ne geldi? 1 bölü 2. Şurada da f gördüğüm yere 1 bölü 2 yazdığımda 2 çarpı 3 çarpı R'mizi zaten bulduk. Bakın şurada şu R'ye eşit. 5 çarpı 1 bölü 2'den burası da 15 gelmiş oldu. Son şu kısmımızı da yazalım arkadaşlar. Bu arada metre bölü saniye, bunu da yazmak zorundayız, unutmayalım. Son şu kısmımıza da bakalım. Eğer böyle grafikli bir şey çıkarsa karşınıza şöyle çözebilirsiniz. Basit harmonik hareket yapan bir cismin ivme uzanım grafiği şekildeki gibidir demiş bana. Şunu vermiş. Periyodu soruyor. Pi'yi de vermiş. Şimdi İvme var elimde, uzanım var. Neyi kullanabilirim? Pekala şunu kullanabilirim değil mi? O zaman buradan ne geliyor? AX eşittir eksi omega kare çarpı x'i kullanmış oluruz. Şimdi bakın X eksenindeki için şurada AX yazdık. Normal aslında A denklemi için onu yazabilirim. Eğer 4'ü alacaksam, ivmeye 4 diyeceksem uzanıma eksi 1 alacağım. Eğer ivmeye eksi 4 diyeceksem uzanıma artı 1 almış olacağım. Neyi kullanalım? İvmenin 4 olduğu kısmı kullanalım. Eşittir eksi. Şimdi V'yi açabiliriz arkadaşlar. Çünkü içerisinde periyot var. Periyodu istemiş. Nereden ulaşacağım? Buradan mecburen açısaldan ulaşmış olacağım. 2 pi f. Şimdi geliyorum. Bakın kare var. Şuradaki eksiği yazdım. Orayı yazmışız zaten. Düzeltiriz şimdi. Bunun karesini aldığım için burası 4 geldi. Pi'nin karesini almamız lazım. Direkt yazıyorum. Bakın şuraya direkt yazıyorum. Pi'nin karesi 9 geldi. Çarpı frekans bize periyot demiş ya adam. O zaman ne yapalım? 1 bölü T yazalım. T kare olsun ama bu payda da kalsın. Ne yaptık? Şunları bitirdik. Çarpı x dediğimiz, bak ne dedik? 4'ü alırsak eksi 1 alacaksın dedik. Eksi 1 hop hop. Şunlar zaten birbirlerine artı yaptılar. Şunlar da birbirlerine götürdüler. Bakın t kareyi de bu tarafa attık. Eşittir 9 ise t eşittir 3 saniye gelmiş oldu. Bir de şunu söyleyelim. Hemen şurada yukarıda birimler tabii çok önemli. Bunu üniversitede anlayacaksınız kıymetini. 1 bölü 2 saniye üzeri eksi 1 çünkü frekansı sormuş. Frekansın birimi de saniye üzeri eksi 1'dir.